Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
İlk turda yarışmacılarımız kendi aralarında böyle bir birbirlerinin yemeklerini tadıyorlar, puanlar veriyorlar. Ama esas mesele tabii ki sizin son sözü söylemeniz. Bakalım nasıl yorumlayacaksınız, kaç puan vereceksiniz? Mor takımla başlamak ister misiniz?
Tabii fark etmez. Gelsin Murat Bey.
Murat.
Bravo Murat.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Çağlar'la devam edelim.
Afiyet olsun şef.
Teşekkürler Çağlar, ellerine sağlık.
Bravo Murat. Ay.
Peçete.
Vallahi.
Berat. Neden senin servisini birkaç kişi birden yapıyor Berat?
En son şef karabiber dağıtmıştı.
Evet de ama hani yani salatanı Ayten getiriyor, peçeteni Çağlar getiriyor.
Seviyorlar. Öykü Hanım.
Bence bunu bir değerlendir.
Alabilirsin Berat'cığım. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Peki yarışmacılarımıza önce yorum sonra puanını söylerseniz memnun oluruz.
Şimdi mor takım Murat, salatada en büyük özelliğimiz neydi?
Buyurun.
Ne söylüyorduk?
Sulu olmuş.
Evet. Seninkinde buz yoktu.
Buz eridi.
Ama servis yaparken eridi yok. Olması lazım. Pilavın da tam istediğim kıvamda değil, biraz daha sulu olması gerekiyordu. Daha bir cıvık olması lazımdı. Sana salata 5, pilav 5.
Tek puan vereceğiz. İkisini birlikte tek 5 puan.
Ha, 5 puan o zaman. Tamam.
Peki. İkinci olarak Çağlar gelmişti.
Çağlar. Salatada istediğim şey yoktu. Kıvam böyle bir sarımsağı daha azdı. Yani o nane ve sarımsak gelmiyordu. Pilavı yerken baktın mı tuzuna nasıldı?
Tuzu azdı.
Değil mi?
Az.
Azdı. 6.
Sağ olun şef.
Son olarak Berat.
Berat'cığım,
Evet şefim.
pilavı o kadar yağ koymana gerek yoktu. Kıvamı tutturmuşsun. Kıvamı gayet güzel ama yağı çok bol koymuşsun. Yani bu yemeğin amacı nedir? Fresh yaz yemeği. Daha böyle hani fresh olsun diye. Bir de salatanın yeşili fazla gördüğün gibi. Bir de iri doğramışsın.
Bir şey söyleyebilirim.
Tabii.
Şefim salatalı pazardan aldığımız için
Alan mı kabahatli?
yok, salatalık biraz büyüktü. Onun da içine alsam lezzeti gidecekti. Bir tek salatalığı iri doğradım.
Farkındasın.
Evet, bir tek salatalığı yap.
Tamam, farkındaysan problem yok.
Evet.
Ya bilerek yaptım biliyorum.
Evet, salatalığı iri, diğerlerini ufak yaptım.
Tamam. Problem yok. Ama aslında biliyorsun salatalığı daha küçük doğradık.
Evet.
Bir de daha az yeşil olacak.
Evet.
Ve üzerinde hakikaten daha fazla buz. Yani tam buraya getirirken buzunu koyup getireceksin.
Evet.
Daha önce oraya koyarsan erir ve salatanın özelliği gider.
6.
Var mı söylemek istediğiniz bir şey? 2 6
Teşekkür ediyoruz şef.
Tam
puanımız var, bir beşimiz
Öncelikle
kıvamını, o istediğim freshliği alamadım.
var.
Çünkü yaz lezzeti bu. Yani yağ az olacak. Salatada hiç yağ olmayacak. Zaten koymadınız. Ama yaptığımız daha önceki benim lezzetler orada duruyor. Yan yana koyun bir tadın.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Yani buz koymadım diye 5, arkadaşların bazı sıkıntıları vardı 6.
Ben seni yaparken baktım pilavı kuralına göre yapmadım.
Ama sonuç olarak yani lapalı falan bir sıkıntısı yok yani.
Ha. Yok değil. Yediğinde anlarsın. O domatesin hamsılığı geliyor bana.
Yedim. Teşekkürler.
Tamam.
Peki. Sorusu olan var mı başka?
teşekkür ediyoruz şef. Güzel iki ürün yapmayı öğrendik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.